Python dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde dosya işlemleriyle ilgili, dosya sorgulama ile ilgili bir örnek yapmak istiyoruz. Şimdi bununla ilgili daha önceleri oluşmuş olduğumuz örneğimizin konumunu gösterelim. Örneğin masa üstünde oluşmuş olan şifre txt dosyasıyla ilgili bir örnek yapmak istiyoruz ve bu dosyadan sorgulamalar yapmak istiyoruz. Bunun için masaüstü dosyasının konumunu alıyoruz. Konumunu alarak bu sorgulama işlemlerini yapmak istiyoruz. Bunun için dosyayı bir değişkene atamamız gerekiyor. Ve atadıktan sonra open file ile dosyanın yolunu göstermemiz gerekiyor. Dosyanın yolunu buraya getirdikten sonra dosyanın adını yazıyoruz. Dosyamızın adı şifre.txt idi. Burada dosya yolunda slashları sağa yatık olması gerekiyor. Dolayısıyla bunları bu şekilde değiştirmiş oluyoruz. Ve dosyamızın hangi modda çalıştırmak istediğimizi burada belirtmemiz gerekiyor. Burada da dosyanın okuma modu olan R modunu ekliyorum. Ve yine içeriğinin okunması için encoding ile UTF-8'i ekliyorum. Yani Windows tarafından okunması için UTF dosya kodunu eklemiş oluyorum. Ve daha sonra bir alt satırda dosyamızın bir değişkene aktarılmasını sağlayacağım. Bu değişkenimizin adı örneğin liste olsun. Ve bu değişken listesi başlangıçta içini boş olarak atamış oldum. Akabinde bunun içeriğini, yani dosyanın içeriğindeki şifre txt dosyasının içeriğini liste dosyasına, liste değişkenine aktarmak için for döngüsünü kullanmam gerekiyor. For döngüsünde i in dosya şeklinde yazmış oluyorum. Ve daha sonra bu dosyayı aktarma işlemini yapmam gerekiyor. Aktarma işleminin yapılabilmesi için liste değişkeni, aktarma yapılabilmesi için liste değişkeni append ile ne yapıyorum? Aktarıyorum. Bu aktarmayı ne yapmamız lazım? Bir fonksiyondan yardım alarak yapmamız gerekiyor. O nedenle bir fonksiyon tanımlama satırına geçiyorum. Üstte fonksiyonumu tanımlıyorum. Fonksiyonun adı düzenleme fonksiyonu olsun ve içerisinde de bir parametre yer alsın.
Bilgiler değişkeni ve bunu split komutuyla bunu ne yapmamız lazım? Özellikle ayırmamız gerekiyor. Düzenleme fonksiyonu içerisindeki x parametresi split ile ne yapmak istiyoruz? Virgülün olduğu yerden ayırmak istiyoruz. Hatta dosyayı göstermek istersek, bakın dosyamız masa üzerinde şöyle dosyamızın kullanıcı adı deneme, şifre kısmı ise 1 2 3 4 şeklinde yer alıyor. Ve dolayısıyla ikisinin arasında kullanılan ayraç nedir? Virgüldür. Dolayısıyla burada ne yapmamız lazım? Virgülle bu şekilde belirtmemiz gerekiyor. Ve devamında dosyamızın virgülle split komutuyla ayırdıktan sonra birinci bölüm, yani şuraya artık indislere ayırmış durumda. Birinci indise deneme, ikinci indise ise şifre denk gelecektir. Ve dolayısıyla 0 nolu indis deneme olacaktır. 1 nolu indis ise şifre kısmı 1 2 3 4 olacaktır. Ve bunları da birer değişkene atamak istiyorum. Değişkenlerimizin adı da örneğin admin, admin'e atamak istediğim kısım neresi olacaktır? 1 nolu, 0 nolu indis olacaktır. Dolayısıyla burada ne yapmam gerekiyor? Bilgiler değişkeninin 0. indiksi. Daha sonra diğer bilgiyi, diğer indisi de değişken atamak istiyorsam 1, 2, 3, 4 değerinde de ne yapıyorum? Buraya gelip buradan da örneğin password demek suretiyle bir değişken adı tanımlıyorum. Buradan da yine bilgiler değişkeni 1 nolu indisi atamış oldum. 1 nolu indisi password'a, 0 nolu indisinde admin'e atadığını buradan görebiliyoruz. Bu sorgulamanın yapılabilmesi için döngülerden while döngüsünü kullanıyoruz. While döngüsü içi true olduğu sürece çalışmasını istiyorum. Kullanıcının gireceği admin bilgisi, kullanıcının gireceği admin bilgisi Kullanıcıdan değer almak suretiyle input'un içerisine değer girmesini ve bunun da karşılaştırarak sorgulama yapmasını istiyorum. Bu nedenle admin içerisinde yazacak bilgi buradan kullanıcı adı olacaktır. Kullanıcı adını kullanıcıdan aldıktan sonra yine aynı şekilde password değişkenini de yine input ile ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcıdan password'ı almamız gerekiyor. Buradan da şifre diyeceğiz. Uygulamanın yapılabilmesi için if else bloğundan yararlanmış oluyorum. If else bloğun içerisinde if içerisine gelip buradan parantez içerisinde admin eşit olursa, denk olursa neye? Bakın dosyamızın içerisine bakıyoruz. Şifre kullanıcı adı deneme olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tırnak içerisinde deneme bilgisini yazıyorum. Eğer admin denemeye eşit olursa ve aynı zamanda sadece şifre değil, sadece kullanıcı adı değil, şifrenin de sağlanması gerekiyor. Buradan and operatörünü kullanıyorum. Ve password'un da neye denk olması, eşit olması gerekiyor? 1, 2, 3, 4 değerine eşit olması gerekiyor. Ve bu eşitlik sağlandığında ekranda print içerisinde ekrana bir bilginin gelmesini istiyorum. Şifre doğru, giriş yapılıyor bilgisini görünmesini istiyorum. Değilse, olumsuz olması halinde ise else bloğunu çalıştırıyoruz. Buradan da bunun olumsuz olan şifre ya da şöyle diyelim kullanıcı adı ve şifre bilgisi yanlış. Bunu daha da kısaltabiliriz. Farklı ifadelerde kullanabiliriz. Şimdi burada yapmak istediğimiz işlem nedir? Kısaca nereden başladık? Bakın dosya tanımını, yolu tanımını yaptık ve bunu for ile liste değişkenine aktardık ve daha sonra bunu da fonksiyon içerisindeki dosyanın nasıl işlem görüleceği ile ilgili işte ayracın olduğu yerden itibaren indislere ayırdık ve while ile de bu indislere gelerek sorgulamanın yapmasını if else'de de sağlamış olduk. Burada tabii önemli bir nokta liste.append ile ne yapıyoruz? Dosyamızın içeriği, yani şifre txt dosyasının fonksiyona aktarılması için for döngüsü içerisinde for i in dosya append derken burada fonksiyonumuzun adını da belirtmemiz lazım. Ve dosyamızın parantezi burada x'ti. Burada for'dan dolayı, sayaçtan dolayı i olacaktır. İ değerini girmiş oluyorum. Bu şekilde ne olacaktır?
Dosyanın içeriği fonksiyon yardımıyla while döngüsüne girerek sorgulama sağlamış olacaktır. Evet, şimdi denemesini yapalım. Burada önemli bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Uygulamaya başlamadan önce, denemeye başlamadan önce. Else'de ya da if'te şifreyi bildiğimiz vakit işte durdurulmasını ya da şifre bilmiyorsak ne yapsın? Buradaki döngü dursun. Dolayısıyla şifreyi yanlış girdiğimiz zaman döngüden çıkılması için de buradan break anahtar sözcüğünü de kullanmış oluyoruz. Ve hemen uygulamaya da başlayalım. Uyguladığımızda doğrudan program ne yapacaktır? Kullanıcı adını gir diyecektir. Kullanıcı adımız yanlış, önce doğrusunu girerek başlayalım. Kullanıcı adım denemeydi. Deneme bilgisini giriyorum. Ve daha sonra benden şifre istiyor. Şifre bilgisini istiyorum. Eğer bu ikisi doğruysa ne olacaktır? Bakın şifre doğru giriş yapılıyor diyecektir. Enter'lediğim zaman evet gelen bilgiyi buradan görüyoruz. Şifre doğru bilgi girişi yapılıyor şeklinde ekrana gelmiş oldu. Yine bunu daha geniş bir ekranda görmek istersek tekrar uygulamaya devam edelim. Örneğin bu sefer şifre deneme yazdım. Ancak şifre kullanıcı adını deneme yazdım ancak şifreyi yanlış giriyorum. Yani farklı bir şey giriyorum. Bakın ne yaptı? Kullanıcı adı ve şifre bilgisi yanlış dedi. Buradan tabii ki biz sadece işte kullanıcı doğru, şifre yanlış da diyebilirdik. Ancak güvenlikten dolayı biz bunu ne yapıyoruz? İkisinden hangisinin yanlış olduğunu kullanıcı bilmemesi için kullanıcı adı ve şifre yanlış bilgisini göndermiş oluyoruz. Evet, kullanıcı ve şifreyi yanlış girdiğimiz zaman, birini yanlış girdiğimiz zaman döngüden çıktığını görüyoruz. Evet, buradan da bakın break komutundan dolayı döngüden çıktığını görüyoruz. Evet, dosya sorgulama Python'da dosya işlemleriyle ilgili kullanıcı adı ve mail hesaplarını ya da mail hesaplarında kullanıcı adı ve şifre sorgulama işlemi bu şekildeydi. Başka videoda görüşmek üzere.